Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuzenimle beraber köprü oyunu oynuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ses ver. Adın ne senin?
Benim adım Bilal. Abimi, abimgilin evine geldim.
Çok açıklayıcı konuşuyorsun.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar köprü yapıyoruz. İlk ben yapıyorum.
Tamam.
Bu köprü yıkılırsa gel yanıma.
Kılacağı için geleceğim abi birazdan.
Bu köprüye çok az para harcayacağım.
Para yok ya.
Yani cimriyiz biraz bu konuda. Oyunu ben...
Tahta kullanıyor valla.
Tabi lan.
<laughs>
Dur lan. Bir tane yanlış yaptık. Tahta kullanmayacağız, ne kullanacağız? He? Bu köprü dik durursa Allah iyidir. Bakalım. Evet arkadaşlar maşallah var ya. Bu kadar sağlam köprü olur mu ya? Gel, ne oldu?
Zaten.
Zat olsun. Şimdi iki tane araç geçtireceğiz. İkisi de aynı konuma gidecekmiş.
A iki A bir.
Şöyle. Ya Bilal ya. Ben bu oyunu biliyorum ya. Sen?
Birazdan sadece. Daha yeni yolun aynısını yapmıyor mu?
Yok. Bu birazcık daha dev gibi. Yıkılmaz oğlum. Benim ev seninkinden sağlam olacak. Ev demişim.
Yaptı. Hadi bir geçir abi.
Köprü.
Daha yenikinden daha çok para harcadın.
Tabii oğlum bak bugün para sınırımız yüksek. Şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Yani bir şey beceremedim.
Bu yıkayıp.
Yıkılmaz oğlum. Yok kendinden fazla para harcıyorum ki insan sağlığına tehlike atmıyorum.
Full tahta mı?
Sus oğlum sus. Bak tahta en sağlam maddelerden bir tanesidir. Bak.
Ne var?
Ses konuş oğlum. Video ses gitmiyor.
Hı. Tamam abi.
Bak oğlum bak. Benden sağlam var ya. Ya köprüyü benden sağlam yapanın bütün şey yapsınlar ya. Şey yapsınlar ya, para versinler.
He. Bana geçeceksin.
Bu nasıl bir şey? O iki, bu biraz daha uzun. Lan uzatma lan. <laughs> Yapıyoruz işte usta, uzatma. Ee,
Abi full asfalttan yapsana bir kere de.
odan yıkılır abi. Sanki salağız biz. Üh. Yetmedi. Neyse biz de uzatırız. Ee,
Böyle abi belki kırılır değil mi?
kırılmaz oğlum. Senden benden sağlam bu.
Ee, sıçtık galiba biraz.
Abi bir sene yıkılır.
Yıkılmaz oğlum.
Dümdüz yol yapsa abi dayanır mı?
Dur sen ya. Sen sus, kapa şu çeneni ya. Ya kırılsın. Gel yanıma ya. Gel yanıma.
Geleceğim biraz.
Göreceğiz. Ya var ya bu köprü yıkı...
<laughs>
Ee, yıkıldı. Ee, gördüğünüz gibi. Evet biraz. Sen yap lan. Ha, oha gülüyorum. Dur yer değiştiriyoruz. Eh, geç bakalım. Geç. Daha on yaşındasın ya.
Şimdi abi öyle bir köprü yapacağım ki full asfalt.
Yap bakalım. Nasıl bir köprü yapacaksın? Ah.
Şimdi bu nasıl bu nasıl gidiyor abi? He anladım anladım.
Bak şurada şu an asfalt var. Şöyle dimdik bas.
He.
Bayağı anlamış gibisin.
<laughs> Anladım ben şimdi.
Bak şu şekilde bak. Şu tuş çalışıyor.
Tamam. Hangi tuş? Şu.
Şu. Heh.
Tamam.
Maşallah.
Tamam. Sonra aşağı bu birazcık dur.
Tamamdır. Öyle ne yaptın Bilal?
Dur abi ben aşağıya doğru yapacaktım şimdi.
Dur ben arkadaşlar biraz yardım ediyorum çünkü bilmiyor oyunu, daha cahil.
Mücahil ya. Şimdi ver bırak bırak.
Ah sana tahta.
Ne tahtası ya?
Tahtayla yapacağım, başka bir şey yok ki.
Bak.
Eğer bir şey gideceğin zaman sağıyla bas.
Ha nasıl?
Şöyle bak.
Ha bir yere gidiyor.
Dur. Ne atayım? Atmasan ne ya?
Abi o.
Mangala atacakmış. Oğlum bunu mangala atalım. Hadi bakalım. Tamam Bilal. Bak kardeşim. Nasıl bir şey yapacağım?
Ha tamam.
Göster.
Yok abi ver ver şimdi anladım.
Fare eline büyük geliyor sanki. Bayağı yaptın ha. Ver Allah'ın. Ver ya. Nasıl yapacaksın? Şöyle mi?
He. Yok öyle değil ya ben asfalt yapacağım.
Asfaltla mı yapacağım köprüyü?
Ee,
İyi bakalım yapalım.
öyle bu. Hmm.
Köprü çökmezse iyi.
Çökmeyecek işte. Ben göreceğim. Çökerse gel benim yanıma gel.
Çökecek oğlum bu köprü.
Ne çöker ya? Seninkinden daha sağlam olacak. Ver abi şimdi ben yaparım.
Maşallah abi. Sapasağlam bir köprü yaptın.
Ver. Ver yapayım.
Dur dur.
Altını da ben sağlamlaştırayım.
Ah.
Tamam. on bir.
Altına tahtadan yap bari, bu köprü yıkılacağı için.
Ne? Yıkılacak mı? Yıkılırsa gel. Şey nerede lan fare? Abi fare nerede?
Abi fare nerede? Burada.
Ha böyle, böyle mi oynatılıyor fare?
Yok buradan oynatılıyor. Buradan buradan Bilal. Zaman geçiyor abi. Ben daha kırpamıyorum videoları. <laughs> Bilal hiç inanıyor musun köprü ayakta duracağına?
Yukarı.
Tıkla.
Tamam.
Öyle değil. Heh tıkla.
Tıkladım.
Tut şuraya abi. Orada dayanak yeri abi.
Tamam.
Maşallah. Bayağı arkadaşlar güzel bir köprü yaptık.
Tamam.
Yıkılırsa gelin yanınıza diyor. Ne dedin? Mikrofon sende.
Aa, şimdi bu yıkılırsa gelin benim yanıma.
Aynı şeyi tekrarlıyor. Bilal bir şey şey yapma abi. Bin kere yapma.
Ya.
Ya öf Bilal oldu işte. Kalk.
Anam. Lan.
Kalk. Oo. Bu mu duracaktı yani?
<laughs>
Bu köprü mü duracak? Kalk şuradan kalk.
Nasıl işte? Nasıl?
Hızlı ol ya. Ne kadar paytaksın ya.
Ama sen olmayınca ben bir ses anladım birazcık sabit fareyi.
Heh.
Diğerinde öyle bir güzel yapacağım ki.
Allah Allah, makro tuşuna basıyor ya. Kardeşim.
Arkadaşlar yanlışlıkla oluyor ya. Daha yeni öğrenmiştim.
Kanki asfalttan yol ev yapma yol diyorum. Bak sinirden konuşamadım bak.
Köprü.
Asfalttan yapı yapıyorsun ya. O sen dur, durmasını bekliyor musun?
Tahta durur mu? Daha yeni gördük abi.
Abi durur durur.
<laughs>
Bak kaç tane tahta köprü gördüm ben. Hiç görmedin mi sen?
Demirden gördüm ben.
Neyse bu oyun böyleymiş.
Abi sen e, inş,
Ha?
inşa ipi falan
Deprem oldu bu arada. Ha?
inş, ne oluyor abi yukarıda?
Deprem abi deprem.
İnşaat şeyi halatları falan oldu mu?
İnşaat halatları gelecek oyunlarda olacak abi.
Ha.
Şöyle abi. Maşallah lan bu köprü yıkılsın var harbiden diyorum bu sefer bağımı koyacağım.
Tamam hadi başla.
Bilal var mısın iddiasına?
Var yıkılır.
Tamam kaç lira?
E, yüz.
De. yüz lira mı?
Yıkılır lan galiba.
Al Bilal göt olacaksın böyle. Ne oldu?
Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım şu büyük olan da yıkılsın.
Ne oldu Bilal? Yıkılmadı. Sapasağlam geçti. Ya arkadaşlar böyle çocukları şey yapıyoruz ya.
Niye?
Dur şimdi.
Bu birazcık domdom olduğu için bu yıkılacak.
Köprüyü eğim mi alsak yoksa direkt mi? Direkt çekelim ya, ne var?
Abi bu nasıl çıksın?
Çıkar abi mi?
Çıkar.
Biz çıkartırız. Bu arada deprem iyi.
İşte ne oluyor ya?
Deprem de iyi sallıyor ha. Arkadaşlar deprem bölgesinde olduğumuz için alışığız. Hataylıyız. <laughs> Durdu.
Durdu.
Güzel salladı ha vallahi.
Başla. Başla sana.
Bu arada arkadaşlar bizim ev Sigma. Al, hasarsız çıktı.
<laughs>
Ya Allah Allah korudu diyorum ya.
Ee, bizim ev siz bassanız vakti çabuk
Arkadaşlar bura bir şey oldu. Bilal bu yıkılır mı?
yıkılma, yıkılır.
Bu mu yıkılacak? Maşallah var oğlum, bunun neresi yıkılıyor? Al Bilal. Ne oldu Bilal? Sen şu dayanak noktası hasarlı aldı.
Hasar var mı? Ama bu vallahi çık sana ben yirmi bin lira veririm.
Yapacağım bunu. Arkadaşlar videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Bunu yapmayan da namert olsun oğlum. Fıstık gibi olmazsa var ya.
Olmayacak çünkü.
Ee.
Oha! <laughs>
Arkadaşlar dayanak noktasına hiç gerek yok bence. Bu şaşırtma için koymuşlar. Değil mi Bilal?
Hı hı.
Aynen ben de öyle düşündüm. Şöyle. Köprü sallanacak şuradan ama bir şey olmaz. Sağlanır.
Kırılacak. Ben buna eminim kırılacak.
Bu kırılmaz.
Kırılır.
Bak ne oluyor lan diyor bak. Allah.
Bakayım abi sana.
Arkadaşlar karambit sallıyor şimdi götüne girecek.
Ne diyorsun ya?
Diyorum ki karambit sallama, bir yerine çarpacak.
Keserim ha.
Ya! Bir yıkılsın var ya, namerdim oğlum ben.
Yıkılacak.
Bu yıkılacak mı lan yoksa? Ne oldu Bilal? Bak on bin lira getirdik. Adam bize on sekiz bin para verdiydi. Benden senden sağlam.
Sen yıkılır.
Ananı sikeyim seni.
<laughs> Geç çekil bakayım. Çekil çekil.
Dur oğlum ya. Allah yapmışım işte, çekil diyorsun.
<laughs>
Dur.
Abi ya.
Kardeşim orada şaşırtma için yapmışlar.
Aynen şaşırtma şaşırtma. Ben dedim.
Al. Al Bilal. Ne oldu Bilal?
Daha yeni olmamıştı ama.
Aa, daha yeniydi işte. Ne?
Son verelim mi videoya?
Ne?
Videoya son verelim mi abi?
Niye?
Daha devam edelim mi?
Niye öyle ki? Sıkıldım mı yoksa?
Ya. Aha abi şimdi inşaat al.
Gemi geçecek şimdi. Gemi geçireceğiz.
Ya biz gemi, geminin ustasını geçiririz ya. Bu para olduktan sonra. Ama on altı bin lira para ne yani?
Geçemeyiz.
Çok az. Bize bir elli bin verin de. Mutlu olak ya.
Burayı var ya. elli değil yüz bine ben çok iyi yaparım. Yüz bine her yeri şeyden yaparım ben.
Demirde mi?
Ee?
Nah yaparsın yüz bin dolara.
Niye? Asfalttan yaparım.
Bu da başıma müteahhit oldu.
Kaç bin kaç bin para vermiş abi? on mu?
Ne? Ne?
Kaç bin para vermiş?
on altı bin. Bu yıkılırsa sana vereceğim.
Hmm. Tamam. Allah'ım inşallah yıkılır yani.
Böyle yapacağız. Ananı sikim yolu yoktu.
Tövbe tövbe. Estağfirullah.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Aynen.
Hiçbir sıkıntı göremiyorum ben bu köprüde. Taş köprü bunun adı. Bunun adı taş köprü.
Tahta kö köprü olmasın abi.
Ne olsun abi bu?
Abi bu yıkılacak. Hadi başla.
Şimdi şuradan bir hasar alabilir. O yüzden küçük küçük şöyle şeyler yapacağım. Bak.
Oo.
Gemi de geçmeyi versin ya. Ne varmış bu gemilerde?
Geçecek abi, şimdi kırılacak bu. Ben biliyorum.
Nereye biliyorsun oğlum? Sanki görmüşsün.
Gördüm ki ben bunu izledim.
Ne mi diyorsun ha? Bak. Al Bilal. Ne oldu? Çıkamadı ya. Böyle arabalar
Bana verecektin. Hadi ver.
çıkamadı. Yoksa yaptım yani.
<laughs>
Yapmadım mı arkadaşlar? Şike yapıyor ya.
Çıkmadı ama, çıkmadı ama. Hepsini geri silecek şimdi arkadaşlar. Çok kolay yamultabiliyor musunuz?
Tamam. Şimdi arkadaşlar görüyoruz.
Çıkmazsa vereceğim mi? Çıkmazsa vereceğim.
Çıkacak oğlum lan. Ne oldu Bilal? Aa!
Ver o zaman. Hadi diğer el çıkmamış.
Ne ne zor. Ne ne veriyor? Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Bu çok da ben zaten bırakmak istiyormuş gibi. Hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar on dördüncü dakikadayız. Yani video pek uzamasını istemiyorum. Part iki çekeceğim. Part beşte sonlandırırım. Ne yapıyorsun onu? Ne yapıyorsun onu?
Seni boğazım.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
La, la, like atmıyorsun lan sen. sen. Bu arkadaş mı like atmıyor? Bu muydu?
Eee?
Bu, bu, bu muydu?
Aha.
Beğen lan.
Arkadaşlar like atın, beğenmeyi unutmayın.
Eğer beş like gelirse devamı gelir. Hadi Allah'a emanet.
Hayır on.
Yok beş.